Herkesin özlemi ve ortak hayalidir. Farklı kuşaklar bir araya gelse, tecrübeler aktarılsa. Çırak, ustasının tecrübelerinden öğrense, gelişse. Ustaysa çırağının enerjisiyle yenilense. Kuşaklar arası sevgi, saygı, dürüstlük, iletişim ve hoşgörü olsa. İşte bu hayal, Özel Ay Koleji ve hepimizin evi olan Darülaceze Başkanlığı'nın işbirliğiyle gerçek oldu. Şimdi nesiller buluşuyor, tecrübe ve enerji bir araya geliyor.
Var ya bu. Felaket.
Özel Ay Koleji olarak öğretmen, öğrenci ve velilerimizle birlikte geliştirdiğimiz bu projeyle yaşlılarımızı yeniden üretime katıyor, yaşam enerjilerini artırıyor, çocuklarımızınsa 21. yüzyıl becerilerini geliştiriyoruz.
Sevgi gününüz kutlu olsun.
Sevgililer Günü hediyem efendim.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Bilgi ve tecrübe sahibi Darülaceze sakinleriyle enerji dolu çocuklarımız her hafta sonu okulumuzdaki mutfak, çorap ve çini atölyelerinde usta eğitmenler rehberliğinde bir araya geliyor, uyum içinde çalışıyor, üretiyorlar.
Onların binlerce yani tecrübeleri var.
Ne mutlu bize. 75 yaşından sonra bir sanat sahibi daha olduk.
O kırmızı istiyor, ben turkuaz. Ama en sonunda mesela ikimizin de seçmediği bir rengi buluyoruz. Yani bir yandan da buradaki arkadaşlarımı çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Oluyor. Onlar zamanında telefon yokmuş, bana çok garip geldi.
Keşke şöyle yaptığımızda alta çıkıverse.
Onlar bize bir şeyler öğretiyorlar, biz onlara bir şeyler göstermeye çalışıyoruz. Onların da yeteneği bize, bizim enerjimizle birleşince mükemmel oluyor bence.
Enerji doldum biliyor musun? O çocuk ruhum uyandı burada tekrar.
Çocuklara bazı konularda örnek olmak için geldim. Yani kısacası böyle.
Bak şu kadar şu kadar yap. Böyle mi hocam?
O kadar akıllılar ki her şeyi öğretiyorlar bize.
Genelde o bize anlatıyor. Nasıl yapacağımızı gösteriyor. Yapamayınca gösteriyor bize nasıl yapacağımızı.
Benim de hoşuma gidiyor, motive oluyorum tabii.
Hem eğleniyoruz hem de yemek yapıyoruz.
Biz burada yemek yapıyoruz, tatlı yapıyoruz. Yani her çeşit şey yaparız.
Ayla Hanım geçmişte nasıl yapmışlardı bize anlatıyor. Bugünün teknolojisi nasıl ilerledi onu konuşuyoruz. Eskiden tüp sıraları, yağ kuyrukları varken şimdi her şeyin bir karşı şeyden alınabildiğini konuşuyoruz.
Biz burada çorapları süslüyoruz. Daha sonra süslediğimiz çorapları ütülemeye yerleştiriyoruz. Mesela bir yapamadıkları yerler oluyor. Onlara yardım ediyoruz. Onlar da bize yardım ediyor. Öyle yani.
Onlara yardımcı olurken ben de bir şeyler öğreniyorum.
Onların yaşam tecrübelerini dinlemek, onların anılarını dinlemek, onlardan bir şeyler öğrenmek. Yani çok eğlenceli şeyler.
Hepiniz başka türlü şekersiniz. Çok güzel bir duygu. Sizin ama bir de bir şey var. Sizin yaşlılara gösterdiğiniz sevgi, ilgi, onları anlamanız, onları yaşlı farklı bireyler gibi görmemeniz o kadar etkiledi ki beni. Sizin gibi gençlerin yetişmesi umut veriyor bize.
İyi günler dilerim efendim. Buraya geldiğim vakit bambaşka bir insan oluyorum.
Çok güzel geçti.
Gerçekten harika bir gün geçirdim.
Fevkalade fevkinde.
Mutluluk yok. Bambaşka bir hale geldik.
Özel Ay Eğitim Kurumları olarak toplum yararına projeleri sürdürmeye devam edeceğiz.